Vlog yapıyoruz.
Ay aşkım çok pardon, biz buradaydık dedin gene.
Biz orada <laughs> kanalımızı bilmiyormuşuz.
<laughs>
Kanalımızın adını yorumlarda yaz.
Şuradan şuradan. Ongol. Tell me what can I do?
Ama bir daha yapsana.
<laughs> Ya Mia.
Merhaba arkadaşlar, Biz Oradaydık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Haftalardır geziyoruz. Gezi vloglarıyla karşınızdayız. Bugün de değişik bir şey yapalım dedik ve mutfaktayız gördüğünüz gibi. Şöyle bir seriye devam edelim dedik. Biz Mutfaktaydık serisinin ilk videosu ile karşınıza geleceğiz şimdi. İnşallah güzel şeyler çıkar.
Bugün San Sebastian Cheesecake tarifi yapacağız. Dışarıda kafelerde 200-250 lira dilimine fiyatları var. Evde ekonomik şekilde nasıl yapılacağını göstereceğiz. Özellikle üniversite öğrencilerinin çok beğeneceğine eminim bu tarifi. Evde artık flörtlerine mi olsun, kız arkadaşlarına mı olsun.
Ya da eşlerine mi olsun?
Hep erkekten bahsettik bak. Kızlar da erkek arkadaşlarına yapabilirler yani.
İsteyen herkes yapsın.
Yani sonuçta ne demişler? Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer.
Doğru.
Herkese uyacak bir tarif yani. Ekonomik olarak evde San Sebastian tarifi. Hadi başlayalım. Şimdi kullanacağımız malzemeleri sayacağım size. Bu arada bu tarifi direkt Refika'nın mutfağından aldım. Ondan öğrendim yani. Kiri marka sürülebilir peynir. Tam yağlı taze peynir olması lazım. Aşkım bu Kiri markayı ben daha önce duymadım.
Güzel bir marka.
Neyin ürünü? Neyin ürünü bu?
Bilmiyorum, aşağıya da bir bak bakayım orada.
Güzel mi?
Evet, çok güzel.
Bundan Kiri bunu kullanırız artık. Yaklaşık 1 kilo kadar taze peyniri.
Ama şöyle bir şey var. Tabii ki de bu markayı almak zorunda değiller. Refika Hanım mesela içimle yaptı bunu.
Aynen.
Sadece güzel bir peynir olması çok önemli.
Sürülebilir tam yağlı taze peynir olacak.
Evet.
Yani labne ile olur mu?
Biz labne istemiyoruz. Yani biz tercih etmedik. Olur mu bilmiyorum ama bunda daha güzel olduğunu söylüyorlar.
Olur aslında ama bunun suyunu, ha bu arada buzdolabından çıkmış değil, oda sıcaklığında olacak.
Evet, kesinlikle. Hı hı. Ve suyunu süzeceksiniz.
Bu önemli bir detay. Suyunu da lavaboya dökeceksiniz. Şimdi 1 kilo taze peyniri kabımıza alıyoruz. Karıştıracağımız kaba 1 kilo taze peyniri alıyoruz. Biraz mutfağa batırıyorum aşkım ama artık idare edersin.
Önemli değil. Birlikte toplarız.
Ben sadece makarna yaptığımda bile mutfağın halini biliyorsun yani.
Evet, kesinlikle biliyorum. Biz yemek yapmayı çok seviyoruz. Böyle vaktimiz oldukça mutfağa girmeye çalışıyoruz. Ve Necdet'in, tabii ki şimdi <laughs> linç yiyeceğiz çünkü dediğin gibi erkekler tavuk sote yapınca kendini şef sanıyor diyorlar. Ama Necdet'in tavuk sotesi gerçekten mükemmel. Yani bizim bir menümüz vardı. Tavuk sote, yanına da patates kızartması. Bu menüye bayılırdık ve ilk evlendiğimizde sürekli yapardık.
Bu kiloları kolay almadık yani.
Hı.
Evde denemeyiniz mi diyorsun yani?
Denesinler ama her zaman da denemesinler. Şimdi bu arada 1 kilo kadar krem peynir, daha doğrusu sürülebilir peyniri kaba aldım.
Evet, sen şöyle gösterelim.
Toz şekerimiz nerede aşkım?
Toz şekerimiz şu dolapta. Şimdi ilk önce bunu yavaş yavaş çırpacağız.
Toz şekersiz çırpıyor muyduk onu?
Yani çırpmasan da olur. Zaten Refika Hanım.
1,5 bardak toz şeker, 2,5 paketten az şey, 6 yumurta. Şimdi 1,5 su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Aşkım bu klasik su bardağı mı?
Evet, onunla ekleyebilirsin. Ölçüsü iyi.
Ve bir süre çırpacağız.
Şöyle gösterelim.
Biliyorum biraz şekerli bir tarif. Ama San Sebastian Cheesecake hiçbir zaman diyet yandaşı bir tarif olmadı yani. Bunu döktük.
Yani şimdi fitleri çıkıyor ama
Hiç orijinali gibi olacağını zannetmiyorum.
yavaş yavaş çırpıyoruz. Şekerler eriyene kadar. Evet, böyle şekerler eriyene kadar çırpıyoruz.
Şekerlerin topaklığı kaybolana kadar. Şeker hiç topak topak ağzınıza gelmeyene kadar. Hani o küçükken tatlı niyetine yoğurda toz şeker döküp yerdiniz ya. Öyle olmayacak.
Ay, çok güzeldi. O zamanlar zevki vardı tabii onların.
Şöyle bu elimi alayım da.
Necdet'le biz tatlı konusunda aslında çok farklıyız. Ben daha çok sütlü tatlıları, o da şerbetli tatlıları seviyor.
Ama buluştuğumuz ortak nokta bu.
Evet, kesinlikle.
San Sebastian. Şöyle kenarlarındakini de alayım.
Şimdi bu San Sebastian'ı kimden <laughs> öğrendiğimizi söylemek ister misin?
Yani böyle bir cheesecake'in varlığından haberdardım ama ilk kez diyetisyenimin kafesinde yedim.
Hiç tatmamıştık.
Ve o Antalya'nın en iyilerinden birini yapıyor yani.
Evet, gerçekten çok lezzetli yapıyor.
Antalya'da o Güzeloba'da ve limanda şubesi olan tatlıcıdan çok sevdiğinizi biliyorum bu cheesecake'i ama Nutri Foodie kafede de en iyilerinden birini yiyebilirsiniz.
Bu arada yapıyorsun da San Sebastian nasıl bulunmuş hiç ben araştırmadım. Hep yiyorum ama sen biliyor musun?
Ben tabii ki de <laughs>
<laughs> Biliyorum suratına. Çocuksun.
aptalsın.
Aptal.
<laughs>
Gerçekten öyle küçümseyerek baktın bana.
Ya tabii ki de oturup da İspanya'da tarihini araştırmadım da bu videoyu çekeceğiz diye açtım biraz okudum.
Oo, dersine de çalışmışsın.
İspanya'nın Bask bölgesinde San Sebastian şehrinde kafenin adı neydi ya?
Oradan mı geliyormuş?
Orada kafenin adını unuttum şimdi. Oradaki kafede şef ilk defa yapmış bunu. Az malzemeyle çok güzel bir tatlı yapmak için yapmış ve çok güzel olmuş.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Üstü yanıksı biraz. Normal cheesecake gibi tabanlığı yok. Bizim kazan dibine üstü ve altı biraz benziyor.
Bence onlar da zaten fırında unuttular. Sonra tadına <laughs> baktılar. Güzel olmuş. Biz bunu satarız dediler, sattılar. Yumurta vakti geldi artık bu arada.
Yumurtaları tek tek eklemek ve çırpmak çok önemli burada.
Evet.
Çünkü yumurta kokusu oluyor.
6 tane yumurta ekleyeceğiz. Bu arada San Sebastian Cheesecake demiyor dünyalılar. Dünyalılar.
Dünya.
Dünyalılardan tiskiniyorum.
Uzaylılar. Hoş geldiniz. Bu arada şöyle bir şey var. Dünden beri Necdet bir şarkıya taktı. Söylemek ister misin şarkını?
Ben Şemsi Yastıman hayranıyım, tamam mı? Hangi rüzgar attı sizi? Uzaylılar hoş geldiniz. Bilmiyor musun aşkım sen bunu?
Sayende biliyorum. Çünkü ben böyle gece yatarken böyle relax müzik dinlemeden uyuyamıyorum çoğu kez. Dün dedim ki bana bir relax <laughs> müzik aç. Ve gerçekten bu müziği açıp telefonu sehpaya koydu.
<laughs>
Ve ben <laughs> uzaylılar hoş geldiniz diye uyumaya dalmaya çalıştım. Çünkü Necdet'e kapat desem kapatmayacak. Ben kapatsam tekrar açacak. O yüzden hiçbir polemiğe girmedim. Dinledim. Ve sabah uyandık. İşe gidiyoruz.
Kurcalardı zihnimizi.
Yine aynı şarkı.
Uzaylılar hoş geldiniz. <laughs> Ne var be, ne güzel şarkı işte.
Bu da mı Afyonlu söyleyen?
Şarkı değil bu, türkü. Yani bilmiyorum ama Kırşehir gibi bir aksanı var.
İniz derken Kırşehir. Bir de Necdet'in bir oyunu vardır ve bunu var bana yaptırana kadar beni mahveder.
Ama
Sürekli böyle bir yerli olmam gerekiyor benim.
kabuk gitti mi lan? Kabuk gitti mi bilmiyorum.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs>
Sürekli bir yerli olmam gerekiyor. Bir gün geliyor diyor ki bana Afyon şivesi yaptırmaya çalışıyor. O gün hatta Kırşehir'e taktı. Şu gonülü genizden söyletmeye çalıştı ve
Hadi bakalım Kırşehirli olacağız diyorum.
işte.
<laughs> Bir türlü gongul diyemiyor. De bakayım.
Ve beni linçliyor Kırşehirli olamadığım için gonül.
O zaman rahmetli Neşet Ertaş yeni ölmüştü. Hadi Kırşehirli ol diyordum sana.
Evet. Evet. Ara ara da tutuyor bu damarım.
<laughs>
<laughs> Ve küsüyor olamadığım için. <laughs> Böyle bir şey yok.
Nasıl gongul diyemezsin diye ne var? Bak şuradan şuradan.
Evet.
Gongul.
Diyemiyorum.
Oo, kıvama bak aşkım.
Oo, bakalım. Ona küçük sürprizler yapın.
Çok güzel oldu.
Evet. Kaçıncı yumurtadasın? Ha, 2.
2. Biraz daha çırpacağım.
Oo, kıvam çok iyi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi internette bir akım var. Yumurtayı çat diye alnına takıp vuruyorlar.
Ha.
Bana yaparsın diye çok korktum.
<laughs> Yapmayacağım.
Yapsaydın seni linçletirdim. <laughs> Çünkü ben yumurtadan haz etmem.
<laughs>
Yumurta kokusundan nefret ederim.
Kocam böyle pasta yapmayı kimden öğrendi?
Her şeyi senin için yaptım ben. Yaptığım bütün yemekleri senin için öğrendim. Sadece bekarken bir kere Ezgi ile kek yapmayı çok severdik. Ezgi kız kardeşim. Geçen videoda gördüğünüz Kadıköy Boğası'nın anası. <laughs>
Yeah diyor ya.
Ezgi ile kek yapmayı çok severdik bekarken. Mutfağa girip kek yapardım. Ben yapardım. Ezgi de çok severdi benim kekimi.
Böyle minnoş minnoş abi gibi gösteriyorsun ama kardeşinin panik atak olma sebebi bu gördüğünüz kişi.
Çocuktuk o zamanlar.
Neler neler yapıyormuş yani.
Alt tarafı çocukken apartmanda balici yaşadığına inandırıp Ezgi'yi okula giderken mavi önlükle balici gibi karşısına çıktım. Ne var yani bunda? Bazı şakalar hem prodüksiyon hem disiplin ister.
Öyle mi?
Öyle.
Ezgi nasıl kaldı ama bir daha yapsana.
Bu arada kıvam çok güzel oldu.
Dur kıvamı gösterelim. Tüm yumurtalar bitti. Tabii biz her yumurtayı ekledikten sonra bayağı bir çırptık. Bunun püf noktasından bir tanesiymiş bu. Bu aşamada çok iyi çırpmak gerekiyormuş yumurta kokusu olmasın diye.
Evet, yumurtaları iyice yedirmek lazım. Burada Refika Hanım, o kadar Refika Hanım'ı övdüm ki beni izlemeyip gidip Refika Hanım'dan tarif alacaklar.
Çok güzel oldu. Tabii ki de şef olanı sen değilsin sonuçta.
Olsun. Refika Hanım'dan öğrenen bir öğrenci nasıl yapabiliyor? Önemli olan bu. Refika Hanım'ı izlemek kolay.
Ay bu kadar anlattıktan sonra bir de tutmazsa.
Bir çimdik tuz atıyor. Şu, yani yarım çay kaşığı. Bu bütün tatlara...
Bence o çok olmadı mı?
Hayır. Tuzlu çikolata var be, Amerikan çikolatası.
Tuzlu. Aa, ben seviyorum. Tuzlu karamel.
Henry's miydi neydi?
Reklam.
Baya reklam alıyoruz bedavaya ya. Şimdi popüler YouTuber değiliz ya. Salla.
Hadi bakalım. Biskolata reklamları gibi oldun aşkım.
Tell me what can I do? Buralara <laughs> o müziği eklemek isterdim ama telif yeriz. Kendim söyleyebiliyorum.
Neren neren diye.
Bir düşürüyormuşum bunu. I just what can I do?
Aa. Kendi söylersen.
Biskolata.
<laughs> O sondaki şey kıvırışı neydi? Kalça kıvırışı, gerdan kıvırışı.
Şimdi vanilleri ekliyorum. İki tane ekleyeceğiz değil mi? Tamamını.
Ama bunu herkes koymuyor değil mi vanilya? Biz sevdiğimiz için koyuyoruz.
Herkes koymuyor. Değişik bir lezzet veriyormuş.
Evet, ben seviyorum.
Refika Hanım da koymuyordu galiba.
Koymuyor, evet.
Koyuyordu ya. Hatırlamıyorum. Ben koyacağım.
Ben koymuyor diye biliyorum. Sen koy.
Fazlası var, eksiği yok tarifimizin. <laughs> Değişik tat veriyor bu. Güzel olur.
Bence de.
Bunlarla beraber kremayı da koyacağım.
Krema da
Ne kadar?
2,5 paketten birazcık az olacak. Bu nasıl bir ölçü diyeceksiniz. 200, 400.
Var. Aa, Refika Hanım.
Aa, <laughs> hakikaten kendi de öyle. Refika Hanım teşekkürler.
Şey, sapık gibi değil.
<laughs> Ne?
Sapık gibi değil miyiz?
<laughs> Aynen aynen. 2,5 şeyden paketten biraz az dedi. Yani 420 gram mı ne işte.
Ben şöyle yapıyorum. Çok
Aşkım makas kesmiyor. Aşkım makas kesmiyor.
Para mı vereyim sana?
Evet.
Şöyle kalan kremanızı böyle bir çikolatayla kremayı eritip çikolata sevenler üstüne de dökebilir. San Sebastian'ın çok güzel oluyor. Necdet sade seviyor. Çünkü ona göre San Sebastian'a güvenmeyen üstüne çikolata ekler diyor. Doğru mu?
Bu da Gözde Hanım'ın lafı, diyetisyenin. Bunu da ekleyeceğim. Aşkım bu kap yetecek mi?
O kap olmayacak bence.
Yo, artık çok bir kaşık kadar açacağım artık, yeter.
Evet.
Yeter yeter.
Yalnız bir şey sorabilir miyim? Unu en son aşamada atıyoruz ve unu attıktan sonra çok fazla çırpmamamız lazım kıvamını kaybetmemesi için.
Aynen. Un en son. Kap değiştirmek zorunda kaldık. Oradan taşacaktı. Daha büyük bir kaba geçtim. Kıvam çok güzel oldu aşkım.
Dur gösterelim. Yalnız un için elek lazım değil mi?
Evet. Ayrıca bunu kaba dökmek için de elek lazım. Şimdi bir yemek kaşığı, şöyle bir yemek kaşığı tepeleme un koyacağız ama
Şöyle tepeleme. Ne yapıyorsun? Ne yaptın?
unumu eledim, eleğimi astım. <laughs> Bir ufak daha çırpacağız şimdi.
Çok çırpmayacağız. Evet, bu aşamada.
Sadece un kaybolana kadar bir çırpıyoruz.
Komşumuz geldi.
Kardeşim gel.
Gel. Neden?
Tarif yapıyoruz.
Dönünce uğrayayım da bir saate bitirir misin? Çok güzel yapacaklar. Yemin ederim.
Pilates'e giderken tatlı tarifimiz.
<laughs>
Ben gelene kadar bitirdim.
Hadi öptük. Tamam bence.
Şimdi bunu
Kıvamını da son gösterelim. Of, böyle bile insanın yiyesi geliyor ya. Şuna bak. Şimdi hassas kısma geldik.
kek kabına alma vakti. Aşkım şeyimiz nerede? Fırın kağıdı.
Orada.
Çekmece desene.
Hayır.
<laughs> Kaşığıyla gözüyle gösteriyor böyle. <laughs>
Hani sen onu bile söyleyemedim.
Şimdi bunu da Refika Hanım'dan öğrendim. Her şeyi Refika Hanım'dan öğrendim ben.
<laughs> Bu ne ya?
Aşkım illaki birinden öğreneceğiz. O da birilerinden öğrenmişti.
Tabii. Refika Hanım sana yorum yaşasın mı?
Keşke yapsa.
Refika Hanım, yorumlara bekliyorum.
Bu arada kendisini çok seviyoruz. Gerçekten çok tatlı.
Böyle kıvırma, yani yuvarlak yapma yöntemini ondan öğrendim. Şöyle bir.
Origami.
Evet, o küçükken origami kanalı izliyormuş. Böyle yapıyorlarmış orada. Şöyle bir daha. Şu merkez noktası hep sabit kalacak şekilde katlıyoruz.
Bu da böyle bir anın mı yani?
Bunu böyle koyacağım ki burası bir havuz olsun, dışarılara taşmasın. Buraları böyle düzlemeniz lazım çünkü sıvı bir karışım olduğu için buralar San Sebastian içinde kalırsa bu da piştikten sonra içinde kalır, çıkarmanız zor olur. Refika Hanım videoda diyor ki San Sebastian'ın dilimini 20 liraya verenler bile varmış diyor. Yani pahalı olarak. 20 liraya şimdi o kafenin önünden geçemiyorum.
Kim bilir kaç.
<laughs>
Gerçekten öyle. Su bile alamıyorsun.
O zaman şöyle söyleyelim. 2025 Temmuz itibariyle dilimi 250 lira bunun.
Tabii biz bayağıdır da yemiyoruz dışarıda da. Böyle bilmiyoruz ne kadar oldu.
250.
Öyle mi? Yedin galiba.
Minimum. <laughs> Yakalandık mı?
Ha? Yakalanıyor musun?
<laughs> Hayır, yemedim.
Ha? Kendin kahve ikram edip dışarılarda yedin mi bensiz?
Yemedim karıcığım.
Tabii. Bu arada fırınımızı açtık. Biz 200 dereceye getirdik. Fanlı şekilde. Önceden ısıtılması gerekiyor çünkü fırının.
Şey çok güzel oldu, değil mi? Havuz, böyle bir havuz yapmanız gerekiyor. Aa, bunu süzerek koyacaktık.
Önceden ısıtılması.
Süzgeç nerede? Ha.
Ele.
Eleğimi elediğim yerden, astığım yerden aldım. Çok güzel oldu.
Şurası sanki
Bak, bu topakları istemiyorduk işte. Elek o yüzden önemli. Gördünüz mü? Şu topakları istemiyoruz.
Şurası sanki birazcık gidecek gibi. Bir bakar mısın?
Bırak. Şu baloncukları şöyle pıt pıt patlatıyoruz. Şimdi karışımımızı fırına atma zamanı.
Böyle gösterelim son halini.
35 dakika pişecek. Piştikten sonra görüşürüz.
Ya da evde denemeyiniz deriz. <laughs>
Bence deneyecekler.
Oh inşallah. Hadi gazamız mübarek olsun.
Saat kaç?
Saat de ayarlayalım.
Kaçta attık?
Alarm kur istersen.
Fırın ayarları altlı üstlü fan ve 200 derece olacak. Pişince görüşürüz.
Evet, fırından çıkardık şimdi biz. Kıvama bakın.
Şu sallantı önemli. Şu titreme, jiggle jiggle önemli. Ama bu sıcak olduğu için sıcaklığı oda sıcaklığına düşünce biraz daha katılaşacak ama içi kremamsı olacak. O anı merakla bekliyorum. Orada görüşürüz. Ve aradan 4 saat geçti. Oda sıcaklığına indi. Şimdi kabından çıkarma zamanı. Yaklaş aşkım. Bu kelepçeli miydi?
Evet de onun kelepçesi direkt çıkmıyor.
Şöyle olsun. Bir açalım da genişlesin. Şunu bir şuradan alalım. Şuraya bir koyalım.
Oo. Tam istediğimiz gibi olmuş. Şimdi bir kesip tadım yapma zamanı. Şu bıçağın ucu şurası merkez noktasına gelecek şekilde şöyle, yemin ederim bıçağın kendi ağırlığıyla kesiyorum. Şöyle bir dilim alalım. Of, kıvama bak.
Oh, çok iyi kıvamı.
Çok güzel olmuş. Gençler, demek ki Refikat Hanım'ın tarifi oluyormuş. Şimdi bir de tadalım. Şöyle. Önce bu ortadan yenecek tabii ki. Her zamanki gibi. Bana bunu sürekli yaptıracak.
Şey geldi aklıma. Ya ya.
<laughs> Ya Mia! Aşkım bana bunu sürekli yaptıracaksın.
Kameraya.
Bir daha kafede para vermeyiz.
Gerçekten mükemmel olmuş.
İsteyenler evde deneyebilir.
Dehşet güzel olmuş. Ciddi söylüyorum.
Sadece 300-350 liraya mal oldu. Dilimine 250-300 vermek yerine tekerleğine 300-350 evde. Bence çok mantıklı.
Evet, bugün de mutfaktaydık ve bir felaket değil, şaheser yarattık. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Evde rahatlıkla deneyebilirsiniz.
Biz Mutfaktaydık serisinin bu ilk videosunda başarıya ulaştığımız için çok mutluyum. Şöyle. Deneyenler lütfen yorumlara yazsın. Başardınız mı, başarmadınız mı, kıvamı tutturdunuz mu çok merak ediyorum. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı tabii ki unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.